Ayaklarım yere basmaz, uçarım, mikrofon sallarım. Sözlerimle ses getiririm, sokaklarda hükmederim. Yoğun bir zihin, kağıtta savaşırım. Türkçe rapin kralıyım, sana bu farkı anlatırım. Dilim acıdır, sözlerimle kalplere değerim. Sokakların kahramanıyım, adımı duyarsın her yerden. Gözlerime baktığında gerçeği görmelisin. Sokakların dili benimle konuşur, ben sokakların sesiyim. Sokakların dili benimle konuşur, ben sokakların sesiyim. Sokakların kralıyım, adımı duyacak herkes. Söylüyorum rapimi, Türkçe sözlerle dökülür her nefes. Sesini duyur, kalplere dokun, duyulur her bir cümle. Sokakların sesi, Türkçe rapin ritmi olur her bir beat. Sokakların sesi, Türkçe rapin ritmi olur her bir beat.